Bakalım. Evet, bugün tavana yapışmış yükselen. Ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda yüz dokuz milyon civarında kar açıklamış arkadaşlar. E, son bir yılda yüzde elli birlik primi var. E, bu yılın başından itibaren yüzde yirmi dokuza yakın prim yapmış. Al konumunda ve pozitif gördüğünüz gibi herhangi bir sorun gözükmüyor. Burada tarihi zirve seviyelerinde tabii. Buradan yeni girişler arkadaşlar, yani şu an bugünkü yükseliş hacimli ama risk barındırabilir. Bu nedenle yeni girişlerde e, dikkatli olmakta fayda var her ihtimale karşı diyelim. Ee, burada arkadaşlar bu nedenle e, elinde olan varsa kar almak için acele etmeyin. altı altmış dördün altına inmediği sürece herhangi bir sorun gözükmüyor. Akımda kalın, kar almak için acele etmeyin diyelim. E, ama yeni alımlarda arkadaşlar bu bölgelerde kademeli olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle hemen e, çıkıyor deyip atlamamakta fayda var. Ha, atlayan da diyelim ki yarın veya öbür gün ters bir hareket olduğunda bunu da e, bilerek, düşünerek hareket etsin, stoplarını yakın tutsun diyelim arkadaşlar.